Bursa'nın Yıldırım ilçesi Samanlı Mahallesi'ndeki 160 dönümlük alan dev e-ticaret markalarının depolarının bulunacağı lojistik üs haline getiriliyor.
Buraya yapacağımız lojistik merkezin hem Yıldırım'a katma değer sağlayacağını, hem e-ticaretin, ihracatın yaygınlaşmasıyla beraber lojistik üslerin önem kazandığı bir dönemdeyiz. Hem biraz önce ifade ettiğim gibi hem otobana yakın olması hem yakın çevre yakın olması cazibesini artırdı.
Daha önce hastane alanı olarak belirlenen ancak daha sonra bir bölümü Yıldırım Belediyesi'ne devredilen arazi üzerinde yapılması planlanan lojistik merkez sayesinde istihdam da yaratılmış olacak.
Çevreyi kirletmeyen, atığı olmayan bir ticari mekan olması ayrı bir özelliği. Burada çevreyi kirleten hiçbir unsur olmayacak. Şehir ekonomisine çok ciddi katkılar sağlayacak. Aynı zamanda bölge insanı için de önemli bir istihdam alanı oluşturmuş olacak.
Depoların çatılarına da güneş enerji santrali kurulacak ve enerji tasarrufu sağlanacak.
Burada lojistik üssümüzün çatısına 5 megawattlık bir güneş enerji santrali kuracağız. Bununla birlikte Yıldırım'daki tüm sokakların aydınlatması, parklarımızın aydınlatılması, hemşehrilerimize destek verdiğimiz kültür tesislerimizin, spor tesislerimizin ve hizmet binalarımızın da elektrik ihtiyacını karşılamış olacağız. Böylelikle yıllık yaklaşık 15 milyon ile 20 milyon civarında bir enerjiden tasarruf etmiş olacağız.